Bugün saat üçte e, yardım malzemeleri e, karakola dökülmüştü. Orada dağıtılıyordu yardım malzemesi. Saat üçte yardım malzemesini almak için e, amcamın, yengem de amcamın oğluyla gittik oraya. Saat üçte e, yardımı aldık. Çıktık, dışarı çıktık. Karakolun dışına çıktık. O esnada bir tane jandarma diye yüksek sesle kaba bir şekilde e, bağırarak bana ismimi sordu. Ben de girip çıkan herkesin ismini mi soruyorsun diye sor, cevap verdim. Niye ismimi öğrenmek istiyorsun diye. O arada bana saldırdılar. Karakolun içine zorla sürükleyip götürdüler. Orada işkence yaptılar bana. Bir beş on dakika bir işkence yaptılar. Tekrar dışarı çıktım. Ön kapıdan dışarı çıkardılar. Tekrar arabaya geldiğimden bir daha beni aynı şekilde bir daha aldılar. Aynı şekilde bir daha içeri alıp bir kere, bir kere daha işkence yaptılar, darp ettiler. Ve şimdi ben ailemle beraber bununla ilgili bir sağlık raporu almak için hastaneye gideceğim. Hastaneye başvuracağım. Ve karakol hakkında suç duyurusu, suç duyurusu yapacağım. Yani e, bu mağduriyetimin sebebini bilmiyorum. Yani neden saldırdıklarını da bilmiyorum.